Ecdat mirası Ayasofya-i Kebir Camisi'ndeyiz. 532 ve 537 yılları arasında Bizans İmparatorluğu tarafından yapılan bir kilisedir aslında. Bizans İmparatorluğu tarafından yapılmış olan ve 916 yıl boyunca kilise olarak kullanılmıştır. Ecdadın Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethiyle elhamdülillah cami olarak ibadethaneye çevrilmiştir. 1935 yılında ise maalesef müze olarak kapılarına zincir vurulmuştur. İbadete kapatılmıştır. Elhamdülillah 2020 itibariyle tekrar zincirleri kırılarak tekrar ibadete açıldı. Şu an ibadet bölümündeyiz. Yine ufak bir hatırlatma yapalım. Taşıyıcı sütunlarında dört büyük meleği tasvir etmişler. Dört büyük meleğin tasviri böyle kanatlı melekler şeklinde yine Bizans kalıntısı yine görülmekte. 2009 yılında şu köşe tarafta restorasyon aşamasında melek tasvirinin ortasında yüzün olduğu tekrar restorasyon aşamasında ortaya çıkarılmış. Diğerlerinde herhangi bir yüz yok ama şöyle kıbleye döndüğümüz zaman soldaki tasvirde bir melek yüzü ortaya çıkarılıyor. Rabbim cami olarak ibadete açılan Ayasofya Kebir Camimizi hiçbir şekilde zincir kapısına vurulmasına müsaade eylemesin. Ayasofya Kebir Camimizi her daim ibadete açık bir şekilde muhafaza edebilecek güç ve kudreti bizlerin elinde bulunmasını nasip eylesin. İstanbul'a gelirseniz Ayasofya Kebir'i ziyaret etmeyi unutmayın. Selam ve dua ile Rabbim ecdadımızdan ve zincirlerinin kırılmasına vesile olan herkesten razı olsun. Allah'a emanet olun.